Merhaba arkadaşlar, Grup D kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yine bir deney yapacağız sizlere. İhtiyacımız olanlar bir mum, çakmak ve uç arkadaşlar. Bugün uç yakmayı deneyeceğiz. Biz önlem için peçete serdik. Hadi bakalım yanacak mı? Yakamadım, elim yandı. Oo. Evet arkadaşlar, mumumuzu yaktık. Şimdi gördüğünüz gibi şurada ucumuz var. Bunu ona yaklaştırıyoruz. Evet, uç arada alev alıyor arkadaşlar. Ancak çek. Aa yandı. Uç yandı. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Ucumuz böyle yanıyor yanmıyor arası siyahlaşıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Ucumuz ilk önce yandı arkadaşlar. Şimdi yanmıyor. Böyle sadece duruyor. Birazcık beklerseniz ısınıp kırmızılaşabilir. Arkadaşlar, bunun hiçbir tehlikeli yanı olmadığını düşünüyorum. Ancak siz yine dikkat edin bunu yaparken. Evet. Böyle gördüğünüz gibi bir mumumuzu da eritelim. Oo, dokunduğu yere eritiyor. Sıcak ve öfkeli. Ha durun, bir muma batıralım, öyle yakalım. Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uç yanıyor yanmıyor arası. Yanmasın diye şunu şuraya koyayım mı? Koyayım, evet. Arkadaşlar, şurada çıkan linke tıklayarak suyun basıncı deneyimizi izleyebilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.